Bu arabanın markası ne?
Maserati. Araba benim bu arada.
Cebinde para mı var lan?
Araba senin mi?
Ya oğlum eve yürüyerek geliyor buraya ya çekime. Desene oğlum asfalta sürtmesin diye.
Asfalta
Bir şey değil mi? Şu an kafası görünmüyor ya. Şöyle bakasım geliyor yani <laughs> kafasını görmek için.
Evet.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ama kafalardan biri olabilir gibi. Değil ki, ten rengi böyle değil ki.
Bu baştan, baştan, baştan.
Hayır. Sus, sus.
Yok.
Label sus! Arkadaşlar hepinize merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Ben Adem. Yanımda bugün Sertaç Korkmaz.
Hey everyone.
Her zaman gibi karşınızda yana görmeye alışık olduğunuz Sera. Başka kimseyle zaten video çekmiyoruz. <laughs> Çekmeyeceğiz. Çekmemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün fenomenleri vücutlarından tahmin edeceğiz. Hazır mısın?
Evet, evet hazırım.
Heyecanlı mısın? Evet, ilk kaç yaşında babanla görüşmeyi kestin? Evet arkadaşlar başlıyoruz hazırsak. Önümüzde şu an görsel var bizim.
Hadi bu görsel önümde de ben yani video başından, yani kamera arkasında Ademler konuşurken <laughs> anlatamadım ya, dur.
Gördüm de seni.
Hayır hayır öyle bir şey demeyeceğim.
Heh. <laughs>
Bu arada yine kedilerimden dolayı alerji oldum. Birazcık sesim şey, öncelikle onu söylemek istiyorum.
Öncelikle kusura bakmayın o yüzden.
Sonra ikinci olarak bir 10 dakikadır bu fotoğraf önümde açık. Çünkü Adem kamera arkası falan bir şeylerle ilgileniyor. 10 dakikadır kim olduğunu düşünüyorum ve bulamadım.
Bulamadı mı?
Şu anda o yüzden bir şey diyemem. Bir kişiyi tahmin ettim ama o bu kadar zayıf değil herhalde.
Bir şey diyeyim mi? Bana da sanki bu pozu sürekli o kişi veriyormuş gibi. Yani bu pozu bir tanıdık geldi. Sana ya üçünden. Ama aynı anda cevap vereceğiz değil mi?
Saymayayım şu an. Aynen.
Ama benim tahminim yok şu an.
Kim ya bu? Ya kombinden de tahmin etmedim.
Sallayacağım ben ya. Bu ceket.
Bence hiç gördüğüm bir kombin.
Yiğit bu Türk değil mi?
Türk. Yabancı kimse yok.
Allah Allah, bu ceket bayağı iyi ama ceketi.
Tamam başlayalım hadi. Hapşuracağım.
Tamam arkadaşlar, hapşu, hapşu. Alerjiden bu arada ben her dakika hapşuruyorum, çok kötü.
Elhamdülillah.
Hadi sayıyorum. 3, 2, 1, 0.
Say da kanka. Yani Aysude diyeyim.
Cemre.
Aysude diyeyim ben de.
Cemre.
Cemre yanlış.
Bildi mi?
Aysude doğru.
Doğru mu?
Yemin et. Şansa bak. Salladım. Yemin ederim salladım. <laughs> Kaybeden ne?
Ben Cemre sandım.
Kaybedene ne var? Yiğit. Hiç kaybeden 5000 lira veriyor. Kazanan 5000 lira ödül mü? Oha 5000 liram yok oğlum benim.
Hayır.
<laughs> 5000 çokmuş aşkım.
<laughs> Tamam, kazanan 1000 lira bana veriyor.
1000 lira veririz de şu 5 falan.
Tamam 1000 lira okey.
Arkadaşlar okey 1000 liraya.
Bu Türkiye'de 5000 lira verilmez hiçbir yere arkadaşlar.
Bir
Çok.
Bana veriyorsun.
dakika bir dakika, kedim bir yere takıldı. Tırnağını takmış, nasıl zorlanıyor ya. Ya kurban olurum.
Böyle böyle duruyor bir de orada.
Ya seni doğururken iyi ki de vazgeçmemişim senden ve seni doğurmuşum.
<laughs> İyi ki de tüylü doğurmuşum diye.
İyi ki de tüylü bamyam. Ay böyle böyle diyorum, çocuğun tüylü müylü olmasın.
Ya çok tatlı ya. Ha, şimdi ellerini yanlışlıkla bize değireceksin. Burada var ya gebereceğiz.
Gebereceksin, gebereceksin.
Hazırsan geçeyim.
Arkadaşlar kedi alerjisi çok kötü. Nasıl baş edeceğim 3 kediyle bilmiyorum ama dayanabildiğim yere kadar dayanıyorum.
Ben de Sera'ya ne zaman gelsem çok kötü oluyorum bu arada. Sera'nın videosunda söyledim, burada söylemedim.
Hemen ikinci fotoğrafa geçiyorum.
Ben de kedi alerjisi oldum. Ben biliyorum bunu. Ne olur gitme, ufak tefek şeylere kızıp.
Hadi 3, 2, 1.
2, 1.
Rain Man.
Rain Man.
Önce Sera söyledi.
Kanka ben zaten şarkıyı söyledim oğlum.
<laughs> Bana
O bir düşünsene şuramda.
Oluyor yalandan.
Çok iyi. Allah be benim sence şu kıza bir bak, bu kızdan balgam çıkar mı?
hiç gereği yok arkadaşlar.
Seni döver. Duydun mu beni? Kes lan.
Balgam ne demek ya? Erkeklerin 3, 2, 1.
Balgam değil. Dur geçme geçme. Balgam değil o. Balgam.
İğrençleşmeyin.
Tamam.
Ya ben bıktım artık.
Tamam. Tamam.
Erkek ortamı böyle sürekli istemiyorum ya.
Ben şu an sesleniyorum.
Kızlaşın.
Bir tane kız lazım bize arkadaşlar. Berke ben Sera buluşunca iki erkek, kamera arkasında da erkek. Sera tek başına kız kalıyor. Bize bir tane kız arkadaş lazım.
Düşman bozuldu yemin ederim ya. Sürekli lan diyorum. Sonra ne diyorum? Oğlum diyorum <laughs> falan ya. Gerçekten kendimi çok tanıyamıyorum artık. Hatta kamera başında kamera arkasında benim videomun öncesinde Yiğit'le Adem'e şey dedim. Siz videonun ortasında bir sohbete öyle bir dalıyorsunuz ki video benim videomken ben köşede oturuyorum arkadaşlar dedim.
Konukmuş gibi görünüyorum diyor.
Ben de videoda yokum dedim. Biraz lütfen erkek ortamı.
Bayan arkadaş lazım.
Kadın.
Bana.
Bayan kadın. Bu da ne diyor biliyor musun ben öyle deyince?
Kadın.
Mümkünse bana özel olsun diyor arkadan.
Arkadaş olursunuz diye dedim arkadaşlar.
<laughs> Yürü git. Evet hazırsak geçiyoruz Sera Hanım.
Hadi geçelim.
Geçelim hadi.
3, 2, 1. Oo.
Ayakları küçük bir erkek. Tamam.
Ayakları küçük mü? Bence uzak diye böyle. Oğlum ben bunu biliyorum. Bu...
Ben de bildim galiba. 3, 2, 1.
Tamam say. Say.
3, 2, 1.
Orkun.
Yiğit.
Sen misin kanka bu?
Sen ne salak adamsın.
Pantolondan sensin de. Sanki vücut burada küçük çıkmış ama vücut uzunluğu Orkun'a benzemiş ama.
Kim sandım biliyor musun ilk? Şu Danla Bilic'in yanındaki neydi ya?
Fizik. Cemalcan.
Cemal Can.
Cemalcan.
Cemal Can sandım ayak kıyafetten.
Benim kuzenim zaten.
Ha, çağır gel.
He.
Aynen. Bir şey diyeceğim. İyi, üçüncü fotoğrafa da kendini koymazsın yani arkadaş.
Sıralama öyle. Normalde sondaydım ben.
Şerefsiz bak. Arkadaşlar siz videoyu önden izliyorsunuz ya mesela.
Hemen geçelim hadi.
Son taraflarda izlemezsiniz diye kendini koymuş.
Geçtim.
Oo. Bak şimdi seninle birlikte yola çıkalım mı?
Yola çıkalım.
Bak bu ayakkabıyı mesela
Abi ben erkeklerin ayakkabılarına falan bakmıyorum ki.
kimler giyer biliyor musun bu ayakkabıyı?
Ha.
Alper Rende giyer, Enes Batur giyer, Atakan giyer, Bilal giyer.
Bence bu Bilal de gibi ama Bilal'den birazcık zayıf.
Allah Allah.
YouTuber mı?
Evet.
YouTube'da çok büyük biri mi?
O kadar da değil, sus.
O kadar da değil. YouTuber işte.
Tamam, bence Enes değil.
Elleri çok kıllı.
Elleri çok kıllı değil. Erkeğe göre normal. Neden öyle dedin?
Yok be aşkım, çok kıllı.
Aşkım erkeğe göre normal kıl o bence. Fazla bir şey yok. Duruş birazcık Instagram'ı çok kullanmayan bir duruş gibi.
Evet, kim bu?
Çünkü poz biraz eski.
2010 pozu.
Aynen. Ha, fotoğraf mı eski?
Eski mi?
Evet.
Sen şerefsiz bir adamsın.
Bilmiyorum ben bu ayakkabıyı kim giyer falan bilmiyorum.
Ben bunu bulamayacağım.
Ama şey gibi kafalardan biri olabilir gibi ya.
Bir şey değil mi? Şu an kafası görünmüyor ya. Şöyle bakasım geliyor yani <laughs> kafasını görmek için.
Evet ama kafalardan biri olabilir gibi. Onlar uzun süredir sosyal medyayı çok kullandığı için bu da eski ben bunu.
Saysan diyeceğim de kanka aklımda isim yok.
Saysın ya, saysın.
Sayıyorum.
Daha heyecanlı, güzel.
2, 1, 0.
Cevap ne?
Siz tahmin söyleyin. Ya yanlış diyeyim en
Tahmin etmemiz lazım.
Ha.
azından.
Kanka bence kafalardan birisi. Hadi Bilal Hancı diyeyim ben hadi.
Dur ben de onu diyeceğim.
<laughs> Ama eski fotoğrafmış.
Zayıf değil ya. Eski fotoğraf. Ben de Bilal diyorum ya.
Ben de o yüzden dedim ya.
Enes Batur.
Hadi lan.
Enes'in kaç yıl önceki fotoğrafı bu?
Bayağı eski.
Kanka 10 sene önceki mi ya?
Bir şey diyeceğim ama nasıl bildim? Ne dedim? Bu ayakkabıyı Enes Batur giyer <laughs> dedim.
Tamam. Tamam ama çok eski bir Enes Batur fotoğrafı bu bence.
Evet ya. Kaç yılında bu? Niye böyle yaptı? Diğerleri de mi eski?
Bazıları.
Arkadaşlar ya vallahi Enes diyecektim ama Enes.
Çok eski bu. Enes Batur'un çok eski fotoğrafları ya bilemedim ya.
Evet. Peki benim ayakkabıdan yola çıkıp tek atmama ne diyorsun başta?
Evet doğru. Bak ben Enes'e benzettim ama Enes'in yani nasıl anlatabilirim sana? Enes çok uzun zamandır çok güzel giyiniyor bence.
Evet şu an güncel Enes güzel.
Ya çok uzun, Enes'in eski hali bile çok güzel. Hani Enes'in bir eski hali var, bir de çok eski hali var. Hani bu çok eski.
Evet ortası yok. <laughs> Enes'in ortası yok gerçekten.
Aynen. Bu çok eski halinden bir fotoğraf sanırım. Çünkü Enes'in eski halindeki fotoğrafları falan da güzel ama en eski halinden olabilir diye düşünüyorum.
Tamam geçiyorum. Hazır mıyız? Arkadaşlar siz de tahmin etmeye çalışırsanız çok sevinirim. Çok iyi olur. Yorumlarda da belirtin. En zor hangisiydi mesela?
Hadi hadi. Çok sevdim. Hemen bir sonrakine geçmek istiyorum.
Beğendin mi oyunu? Oyun ne ya? Videoyu beğendiniz mi?
Seviyorum ben bu videoları.
Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza like atmayı, kanalına.
Kanalımız çak. <laughs> Oo, bu cool bir arkadaş.
Bu şey ya, direkt bana şey koparttı gitti dalına bilmem ne bilmem ne.
Sayar mısın dostum?
Oldu ya.
Sayıyorum.
Hangisi başka?
3, 2, 1.
Hangisi başka? Label C5 baba.
Label C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma.
Ama label kadar açık renkli değil ki, ten rengi böyle değil ki.
Hem de asılsız. Bu baştan, baştan, baştan.
Hayır. Sus, sus.
Yok.
Sus.
Label değil mi?
Bu kaybetti kanka.
Hayır. Çok
Sen de label
Bu
alakası.
dedin.
kaybetti. Ben Batuflex.
Kaybetti değil. Ya ne alaka söyleyeyim mi?
Ne alakası?
Tek atayım mı? Hazır mısın?
Hayır ya. Hayır, hayır, hayır.
At ama saymam.
Bekleyeceğiz. Bana ne? Bekleyeceğiz.
Saymam mı?
İkinize de puan vermem.
Puan yem... O zaman puan kaybettik.
O zaman şey 3, 2, 1. Hangi rapçiydi bu ya?
Kardeşim kaybettik.
Bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici.
Kaybettik. Yok be Mertcan Bahar.
Evet doğru.
Ha, Mertcan mı? Çünkü Mertcan olduğunu nereden anlayayım ben bunun?
Ben kombinden anladım. İlk label, o kadar label sandım ki eli ve ayağı.
Kafası gözükmüyor. <laughs> Açık tenli değil bu arada. Ben o yüzden yanındaki arkadaş olabilir diye düşündüm.
Evet evet.
Çünkü giyim tarzı falan aynı da. Ama Label'ın tayfası neden Audi'nin önünde fotoğraf çekilsin ki kardeşim? Onlar Porsche bilmem ne falanla çekiliyorlar. Buradan mantık kurabilirdik.
<laughs>
Anladın mı? Benim de Audi'm var. Audi'yi kötülemek için söylemiyorum ama bizim rapçiler genelde Audi'nin, BMW'nin önünde değil de şeyler böyle Lamborghini falan bilmem ne Porsche bunların önünde çekiliyorlar.
Sen Mertcan Bahar'a yani Audi'miş salak mı demek istedin?
Benim de Audi'm var. Ben de çekilirim. O değil. Rapçiler böyle çekilmiyor demek istedim.
Evet evet.
Mertcan daha mütevazi bir şekilde yapmış.
Haklı.
Mertcan bu arada eski arkadaşım, öyle bir şey niye diyeyim çocuğa?
Mertcan ulaş bize. Geçelim mi?
Geçin.
Nasıl bulalım bilelim kanka.
Kanka bu kim lan, bu şey mi? Rock'n'roll.
Bence fotoğrafın sahibi kombin, hani bir yere giderken o fotoğraf için bir kombin mi yapmış? Normalde böyle giyim, aynen öyle düşünüyorum ben de.
Özel bir gece bir yere giderken. Haydi. Bu dediğim giderken bir galamala bir şey.
Ben tahmin edemedim bunu ya. Çünkü uzun süredir görmediğim bir kombin. Muhtemelen geçen senelerin, eski dönemlerin kombini mi?
Bu eski bir fotoğraf mı?
Eski bir fotoğraf yani.
2022'ye ait.
2022 geçen sene.
Aynen.
2022
Buldum. Nereden bulduğumu da söyleyeceğim sana.
Halloween o zaman. Halloween zamanları o zaman bu. Çünkü Ekim ayında atıldıysa Cadılar Bayramı falan.
14 Ekim'de atılmış.
Say. Saysın mı? Galiba bulduğum bir tahminim var, onu da söyleyeceğim sana.
Bir say bakayım.
3, 2, 1.
Merve Yalçın.
Merve Yalçın.
Bildin mi?
Merve mi?
Nereden bildim biliyor musun? Sen mi yaptın bunu bilmiyorum. Eğer doğruysa ben çok zehirim. Üst tarafı siyah beyaz yapmışsın. Saçının kırmızısı belli olmasın diye.
<laughs> Yo.
Yemin et oğlum, üstü siyah beyaz.
Saçının siyah hali.
Oğlum bacağında renk var, üstte renk yok kızın. Baksana burası bembeyaz.
Kıyafetin rengidir.
Şu. Bak boynu burası.
Kıyafet vardır ya.
Var mı kıyafet? Şurada.
Beyaz.
Beyaz kıyafet mi var?
Ha.
Ha lan oğlum yanlışlıkla bildim yemin ederim.
Şey var, boğazı var.
Ay biz basıyorduk.
Ben de değil.
Ben de Yiğit'i bekliyorum geçecek diye. Say.
3, 2, 1.
Sera. Benim o.
Ama bir şey yapsaydın.
<laughs> Benim o.
Kendimi bilmeme gerek yoktu yani. Dövmeler, el falan benim bu.
Evet, dövmeye bakmadım ben. Arkadaki gurme yazısına baktım.
Tırnaklar.
Ben çektim bu fotoğrafı çünkü.
Tırnaklar, dövme falan.
Sen de güzelmişsin ha.
Bir dakika, dövmeleri var.
Evden yola çıkalım diyeceğim de bu ev kimin ya?
Ama evde değil burası bence. Söyle kanka, bir şansımı deneyeyim. Bir görüşte bir andırdı sima olarak.
3, 2, 1.
Cemre.
Cemre. Sayılıyor mu benimki?
Cemre.
Tamam, bildim.
Benimki sayılmıyor herhalde.
Seninki sayılmıyor tabii ki. Ben ilk bildiğim şey Cemre'yi bildim bir tek.
E kaç kaç şu an?
O kadar.
Şu an kaç kaç ya?
Bir dakika.
Arkadaşlar bir tane bildiğime göre, sen çoğunu bildiğine göre sen öndesin.
Ben? Ben iki tane bildim galiba.
Hemen bir sonrakine geçelim hadi.
Ben iki mi bildim?
He.
Bu bak aklımda bir tane kişi gitti geldi. Ama olmaya da bilirdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Oğuzların duruşundan birini tahmin ettim ama elindeki işle tahmin ettiğim işin alakası yok.
Ben de. Bilerek öyle fotoğraf almış zaten. Benim iki tane fikrim var aklımda. Eğer iki tane şans veriyorsan bize Sera da iki, ben de iki kere söyleyebilelim.
Tamam, tek şansımız mı var?
Tek şansınız var.
Sen ikisinin baş harfi ne?
Ben senin kulağına söyleyeyim mi? En azından birimiz bilelim. Sen söyle bakayım.
Ha.
Sen ne dedin?
İkinizinki de çok alakasız.
Diyorsun.
Sen niye duyuyorsun ki bizi?
Değil.
Benimkini duydun mu?
Nasıl diyorsun oğlum? Ne dedim ben?
Kaan Kazgan dediniz.
Başka ne dedim?
Diğerini duymadım.
O ne dedi?
Onda da çok
Tamam, Kaan
Biz bilmiyoruz
alakasız ama.
Kazgan değil.
bunu.
<laughs>
<laughs> O zaman ben bilemedim bunu ya.
Ama belki yalan söylüyorumdur.
Tamam hadi baş say. Sen o dediğini söyle.
3, 2, 1.
Delimine.
Çok alakasız ama. Ya çok alakasız. Ben cevap vermeyeceğim.
Söyle söyle. Ya ben oysa ne yapacağız? Bu salak yapmıştır.
Nusret.
Nusret değil mi?
Hayır, Kaan Kazgan dedim, belki yalan söylüyorumdur diye sen.
Ben bir şey demiyorum çünkü ben bu konularda biraz bilemiyorum ben. Çünkü ben insanların fotoğraflarını ya da videolarını çok fazla izlemediğim için, bakmadığım için ben böyle videolarda çok zayıf olduğum bir sonrakine geçelim.
Yani Kaan sen bir de öyle fake atınca sen var ya adi bir herifsin ya.
Pis insan.
Sen fake atınca dedim Kaan biraz şeydi. Bu daha kalıplı duruyor. Tamam hadi geçiyoruz. Bu kim kanka?
Merak ediyorum bir sonrakinde kim var diye.
Al sana Bugatti. Bugatti miydi bu araba?
Maserati.
Tamam, bakıyorum.
Maserati. Al Maserati. Maserati. Kim bu? Tahmin et hadi.
Bakıyorum. Çakalın fiziği zayıftır. Çakal değil. Ama niye ses düşünüyorum ki?
Label olabilir ama yani sen bunu koymazsın herhalde.
Label dövmeleri var.
Bilemem. Onun arabası Dacia bir kere.
Bu arabanın markası ne?
Maserati. Araba benim bu arada.
Araba senin mi?
Ya oğlum eve yürüyerek geliyor buraya ya çekime. Desene oğlum asfalta sürtmesin diye.
Asfalta sürtmesi diye.
Ya
Taktik ver kanka. Bir tıkandığımızda yardımcı ol.
Rapçi değil.
Değil. Oha
tamam.
Değil.
gitti işte. Ben de komple gitti.
Tamam.
YouTuber.
YouTuber okey.
YouTube'u sallıyor.
YouTube'u sallıyor. Şu an hala sallıyor mu YouTube'u?
Birkaç senedir sallıyor.
Allah Allah.
Birkaç senedir YouTube'u sallıyor. Bildim galiba ya. Mami abi mi?
Evet.
Saymadı ki.
Mami olsun, söyledim.
<laughs> Ben niye söylüyorum?
Tamam ben de söyleyecektim zaten.
Söyledim, bana ne ya?
Bana ne?
Ama ya.
O ikimize de puan alırız. Söylemeseydin aşkım, kurallara uymalısın. Sen gidip çimene basıyor musun mesela dışarıda? Hayır. Tüm kuralları çiğneme videosu mu çeksem arkadaşlar acaba?
Oldu.
Notlara kaydedin. Geç hadi Serhan. Say.
3, 2, 1.
Berke Juan.
Evet.
Karaya gitti puan.
Ya salak mısın? İlk söyleyen değil ya, doğru bilenler.
Olsun, ilk söyleyen.
Bu kim oğlum? Böyle <laughs> böyle.
<laughs> Sen bunu bil.
Kim bu? Ne iş yapıyor acaba?
YouTuber.
<laughs>
YouTuber. Kim bu? Simsiyah giymiş.
Yutkull ne ya?
Siyah giymesiyle alakalı mı ismi yoksa?
Bak, ayakkabıdan yola çıkalım mı yine?
Ayakkabıdan
Bu ayakkabıyı kimler giyer biliyor musun?
Ayakkabı bayağı pahalı bir ayakkabı bu arada.
Başlıyormuşum ya. Kanka işte ama değişik olduğu için bunları bazı insanlar giyiyor.
Marka bilgim beni yanıltmıyorsa Prada.
Mesela ben bunu giymem. Beni vur giymem bu ayakkabıyı.
Bir şey söyleyeceğim. Eski fotoğrafı mı? Bir YouTuber.
Mi?
Yeni fotoğraf mı bu?
2023'te çekilmiş.
Allah Allah. Şu an yine zangır zungur mu? Allah Allah.
Şu an YouTube'da çok mu iyi yani? Bir ipucu.
Buldum.
İyi, iyi.
Buldum! <laughs> Bir detaydan yakaladım. Yemin ederim var ya. Kopya vereyim mi?
Dur.
İster misin?
Hayır istemem.
Ulan.
Hangi detay acaba?
Bilmiyorum ben bunu ama gözümde birisi öyle bir canlanacak ki böyle.
Oradan. Bak söylediğim an diyeceksin ki lan o muydu? Hadi say.
3, 2,
Bir dakika, hayır hayır hayır.
Say bana ne? Az önce ben söylemedim.
1, 0.
Ali biçim.
Doğru.
Ali biçim bu kadar zayıf mı?
Bak şuradaki detay dövme.
Ben de onu gördüm ama o dövme başkalarında da var.
Aynen.
O yüzden kafam gitti. O öyle benzer falan.
Yürürken çekilmiş nacizane bir fotoğraf.
Ama Ali bu kadar zayıf mı?
1, 2, eyvah eyvah.
Ben bildim gibi ya.
Kız mı erkek mi kanka bu?
Bir bayan
Ben
<laughs>
diyeceğim.
bildiğim gibi. Bildiğim gibi çünkü takipleştiğim için bildim.
Ya. Ciddi mi?
Biliyorum yani, tanıdım galiba.
İstersen saydır, ben çok yani çıkmaz.
Say bakalım.
3, 2,
Kız değil mi bu?
Hı hı.
1, 0.
Az önce ben...
Yaren alacağım.
Doğru.
Yemin et.
Vallahi.
Aa pantolon tepeye kadar. Ben erkek sandım yemin ederim.
Kapatmış yönünü full.
Bak şurada bir de şey var gibi.
Şey, bu ceket de Nike'da görmüşüm galiba.
Şey gibi.
Aynen.
Ben de orayı şey sandım. Erkekler takıyor ya Nike çantası.
Hı hı.
Sondaki fotoğrafa geçmeden önce, sonraki fotoğrafa geçmeden önce size süre vermeyeceğim.
Son mu? He.
3, 2, 1 diyeceğim. Bilemezseniz yüzünüze tüküreceğim.
Nasıl ya? Hızlı mı? Çok hızlı olacak her şey.
Allah Allah, yürü git lan.
Çok hızlı olacak.
Ya öyle bir şey.
Tükürmeyi geçmiş, hızlı mı
<laughs>
Hayır hayır.
yapacaksın? Balgamla mı tüküreceksin, balgamsız
<laughs>
Balgam
mı?
Kanka benim kıvamım şöyle bak.
atarım burada.
Şöyle şu kadar açılsın yani. Nasıl? Çok sarkmasın.
Tamam, okey.
Hadi geçiyorum. 1, 2, 3 diyeceğim, sonra sen mi sayacaksın?
Tamam. Evet.
1, 2, 3.
3, 2, 1.
Ceren Yıldız.
Ceren Yıldız. Vallahi bilemiyordum yanlışlıkla son anda. <laughs> Çok kötü korktum.
Arkadaşım bilmeyecek miyim?
Aferin.
Geçelim hadi.
Ulan seni çakal.
<laughs>
Geçiyoruz.
3, 2, 1.
Ne? Yeşim.
Yeşim. Ya ya.
<laughs> Son anda bizi senin site burası Ceren'in site.
Çatı.
Saçından da tanıdım. Talk dirty me.
Geçiyoruz.
Cemre diyeceğim. Az önce Cemre'yi sen bildin değil mi? Cemre gitti. Sarışın. Sarışın kimler var? Yaren gitti. Cemre gitti.
Bu kim? Fotoğraf nerede çekilmiş acaba? Yani belki mekandan anlayabilir miyiz?
Mekan. Kadıköy mü? Nere bura? Değildir. Şey sandım. Kadıköy rezidanslar var ya.
Burası Miami.
Miami mi?
Miami miymiş?
Bana bak Kadıköy dedi.
Tabii.
Miami'ye gidecek sarışın Miami'ye gitmiş.
Ben de şey Dubai tarzı bir yere benzettim de o yüzden dedim arkası neresi?
Tamam bak şimdi elimizde Miami var, tamam mı? Sarışın bir kız var. Şimdi sarışın bir kız Miami'ye gidecek.
Ne iş yapar? Ne iş yapıyor? YouTube, Instagram hangisi?
Birden yapıyor diye biliyorum.
3, 2, 1 sayar mısın? Bir şansımı deneyeyim ya.
Ben Cemre'den başka biri gelmiyor.
2, 1.
Değildir ama Ece Naz belki olabilir sarışın.
As. O mu lan?
Ece Naz.
Ha, harbi mi?
Ya.
Fizikmen benzetemedim de şey olarak hani saçlar sarı, YouTube'u, Instagram yapıyor falan deyince bir tek sarı Ece Naz kaldı diye düşündüm.
Bir şey diyeceğim. Kaç oldu Sera? Bayağı bildi ha.
Bayağı bildi.
3-3 mü? Kaç ya? Ben...
Öyle bir şey.
Ben bayağı kötü başladım bu arada.
Arkadaşlar bu arada şu an kaç kaç olduğunu unuttuk. Editte bakıp öyle atarız parayı. Tamam mı?
Yani ne kadar amatör video çekiyorsunuz.
Saymıyor gerizekalı.
Ben de unuttum ne bileyim.
Senin elemanın. Senin elemanın.
Kendim benim videomda benim arkadaşım, çalışanım, asistanım hazırlıklı geliyor ama bugün sana destek için senin videona gelmiş.
Senin videon ya. Bana...
Benle ve onunla hiçbir ilgisi yok.
Benimki de maşallah eli cebinde geziyor dışarıda benim adam. Evet hazırsan bu sefer.
Adam değil, menajerin.
Genelkurmay Cumhurbaşkanı.
Ben de asistanım diye.
Son fotoğraf.
Son mu? Geçme hemen ya. Son, heyecanlandım dur. Bitti mi hemen? Gerçekten. Ben böyle videoların bitmesine çok üzülüyorum. Arkadaşlar son fotoğrafımıza geçmek üzereyiz. Yola çıkıyoruz. Bunda sence bir sihir yapalım mı?
Ne sihri?
Neden böylesin?
Direkt 3 2 1 mi yapsın yoksa bence bunda uzun süre olsun lütfen.
Geçtim bile ben. Geçtim bile ben.
Lütfen uzun süre bekleyin. Ne olur.
Yani saçı falan belli olmuyor.
Evet saçını görseydik bari kanka ya.
Evet, iyice kestim.
TikTok mu yapıyor, Instagram mı yapıyor?
TikTok, Instagram, YouTube.
Yoksa YouTube mu?
Üçü de var.
Anasının gözü nasıl bulalım kardeşim ya.
Üçü de var.
Ama YouTube'a o kadar ağırlık vermiyor.
Tamam.
Yaş kaç?
YouTube'a hiç ağırlık vermiyor bence.
Yaş.
Bizim yaşlarımızda.
Biz kaç yaşındayız Yiğit?
Ne bileyim.
Sen 17 yaşındasın, ben 24 yaşındayım.
<laughs> Oha abart.
Yaş kaç biliyor musun?
20-25 arası.
20-25 arası. YouTube yapmıyor.
YouTube'u çok nadir yapıyor.
Allah Allah.
Var ama YouTube'u.
YouTube hesabı açmış ama kullanmıyor değil mi?
Arada video atıyor.
Ne kadar aralık?
Ne yapıyorsun? Dur şimdi tahmin edelim.
Tam tahmin edeceğiz, bir şey yapmıyorum. Fotoğrafa yakınlaştıracağım da bir detay bakacağım.
Tamam, kopya ver biraz daha.
Biraz daha kopya alabilir miyiz lütfen?
Baş harfini vereyim mi?
Çok mu bilindik birisi?
<laughs> Yani bayağı bilindik.
Ya kimse kalmadı ki bilindik yani bilmediğimiz.
Arkadaşımız.
Bizim arkadaşımız mı?
Bir dakika bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu arada bu son değilmiş. Yanlış söyledik. Son fotoğraf değilmiş. 2-3 tane daha var galiba. Devam ediyoruz ona göre.
Bizim arkadaşımız.
Bizim arkadaşımız mı? Hadi lan oradan.
Ama çok samimi değilsiniz galiba. Ben de aynı şekilde.
Bu çocuk bizi tanıdığına emin mi ya?
Sen kimsin?
Kimsiniz lan?
Kanka sen bizim bu kişileri tanıdığımıza emin misin ya da arkadaşım benim.
Evet.
Aynı ortamda bulunduk yani.
Kardeşim bu büyük biri gibi ya.
Kanka ben bu kişiyle takipleşiyor olsam fotoğraflarını çıkarırım diyeceğim de.
Aa yo, takipleşmiyorsun sen.
Kanka tanışmıyorumdur belki de.
Saçı kısa mı kanka?
Çünkü fenomenler bak nasıl biliyor musun?
Tanışıyorsun galiba.
Bir ortamda merhaba merhaba selam. Hatta bazen story bile
Evet.
Aynı ajansaydınız lan kızla.
atarız birlikte. Eskiden öyle miydik? Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar kayıt dışında yanlışlıkla sordum ben, söyledim de kayıtta değil mi?
Selinay Yalçın.
Yok bu Selinay olamaz yani.
Bence Selinay'ı hiç benzetemedim ya.
Ben de saçı Selinay'ın hiç bu kadar, Allah Allah.
Ya kafayı görmediğimiz için mi öyle? Kanka bu Selinay mı?
Yo.
Mavi etekli.
Evet Selinay.
Mavi etek. Allah Allah.
Vallahi Selinay. Allah çarpsın bak.
Aa böyle görünce Selinay bu çok...
Ha, böyle görünce evet.
Arkadaşlar siz bunu tahmin edebildiniz mi? Arkadaşlar sıradaki fotoğrafa geçiyoruz. Geç bakalım. Allah Allah. Bol pantolon, benim ayakkabı, benim tarzım, Sera'nın ceketi falan.
Biraz bilemedim ya.
Aklımda var bir tane benim.
Bu aslında sensin.
Ha, hadi lan.
Seni kaçırıp çektik fotoğrafı.
<laughs>
Kim olabilir bilmiyorum ben bunu.
Allah'ını söyleyeyim mi?
Öyle bence.
İşte kostüm destek al.
Ben bilmiyorum. Ben ne yapıyor bu kişi arkadaş?
YouTube'da yapıyor.
Tantuni.
Çok mu komik?
YouTube'da yapıyor, TikTok'ta yapıyor.
<laughs>
Evet.
Peki yani çok...
YouTube'u çok iyi.
Tamam kesinleşti bende artık.
Bir ipucu daha vereyim mi?
Bir tane ufak bir tane ver.
Onlarda da Yiğit var. Verme.
Ah, 3 2 1 3 2 1.
Say.
3, 2, 1.
Ahmetcan.
Ahmet Can Dündar. Aynı anda söyledik. Sayılıyor.
Evet, bu arada bu fotoğrafı tahmin ettim Ahmetcan olduğunu ama bu eski biraz galiba çünkü Ahmet şu an zayıf bence.
Tamam. Yok, anlık istedim.
Ya hadi hazırsan geç Seracığım diğer fotoğrafa.
Sanırım şu an peş peşe koydun.
Evet galiba 3 2 1 de hemen Sıla Dündar. Arka arkaya koymuş, sana da
Aynen.
Tamam.
puan geliyor tabii ki, sen de bildin.
Aynen.
Hemen diğerine geçebilir miyiz?
Geçin.
Gir bakayım. Keş. Biraz daha dövmeleri zoomlasana. Kopya. Sofya.
TikToker.
Kopya Sofya. TikToker mı? TikToker değil, Hitmaker.
Dövmelere odaklı bakıyorum da ben.
Sağda koluna bir daha gelsene aşkım. Sağ dövmeye. Sol pardon. Orada görünmüyor ki.
Bir dakika. Tamam. Ben birine benzettim ama. Gir gir ekrana gir.
Aşkım dövme... Kopya ver la biraz.
TikToker.
Adem tahmin edemez ya.
Ya TikToker diyor ya.
Adem tahmin edemez kanka. 3-2-1 yap.
Sen bildin mi? Hayır hayır, bana ne, bana söyle.
Ben tahmin ettim. Bir isim var aklımda ama ya ben bir isim tahmin ediyorum. Belki odur. Çünkü dövmeler bir an sanki andırdı o kişi gibi hissettim. Ama bilmiyorum tabii ki.
Yine aynı ajanstaydınız.
Olmayabilir.
Neyse aynı ajans.
Aynı ajansta mıydık?
Sen değildin.
Ben değil. Dur o değil, o değil, o değil, o değil.
Yani şu an o ajansta. O zaman sen varken var mıydı bilmiyorum.
Hayır kanka. Benim tahmin ettiğim kişi değil.
Dur tahmin etsin, söyle, say bakayım.
Tamam.
Doğrusunu bulalım.
Say.
3, 2, 1.
Aslı Güler mi o?
Hayır.
Hayır be. O...
Dur benim hakkım var, bekle. Oğlum uzun boylu bir... Allah Allah. Yok kanka benden çıkmıyor. Söyle kim?
Elif Ulu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Harbi mi?
Oğlum çok uzun duruyor, ben bilirdim ya.
Allah çarpsın.
Bir şey söyleyeceğim. Elif olduğunu hiç anlamadım ya. Çünkü dövmeler falan böyle kolunun buralarda olmayıp da kolunun buralarında dövme olan.
Bir şey diyeceğim.
Ben de TikTok'tan kim kaldı diyorum. Kolunun hani şuralarda dövme olmayıp da kolu kaplı olmayıp da burada birkaç dövme olan bir kişi geldi aklıma.
<gasps> Ay Elif bu videoyu izlerse seni parça.
Ben Aslı sandım bu arada.
Boyu çok uzun duruyor ama Elif nasıl uzun çıktı bu kadar?
Alttan çekmişler önce.
Ya bu arada kafa fotoğraf tutunca fotoğraf bambaşka bir şey olur kafa. Ben bu videoda bunu anladım.
Evet. Geçiyor. Son muydu bu?
Çok garip.
Evet, son defa.
Son mu bitti
Bitti mi?
Evet.
mi?
Ya böyle ama bize şey yapma, misafir kalkışı gibi. Zengin kalkışı mı ne denirdi ona?
Hadi hadi.
Böyle bir videomuzun...
Ya çok fake yedik ya.
Evet Yiğit çok şerefsizlik yaptı.
Ağlamayın.
Yok, yanlış kişiler sandım genel olarak. Şunu da fark ettim ya, insanların hiçbir yerine dikkat etmiyorum. Sadece kendi takipleştiğim insanların fotoğraflarına like atıyorum. Keşfette gezip kimseye bakmıyormuşum ama herkese bakıyormuş.
Ulan ben Ali'yi nasıl bildim var ya, o dövmeden son anda yakaladım.
Herkesten de haberi varmış bir kişinin.
Dövmesi görünmeseydi bilemezdim.
Ya
Ben bu arada patlayan insanlara, yeni böyle hani bir anda patlayan insanlara bakıyorum yani ne yapıyor ne ediyor diye.
nasıl bildin?
Bitti bu kadar. Arkadaşlar üzüldük birden bitmesine ama olsun. Belki bu böyle videoları Sera'ya da çektik biz geçen gün. Bitti dediler, ağlayacaktım yemin ederim ya. Bunu oynasak mı, kendimiz mi oynayalım? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bizim kanallarımıza bana abone olmayı, Sera'da da alttan etiketten abone olmayı, Yiğit'i de engellemeyi unutmayın. Ama emanet olasınız mı? Bay bay.